Kahramanmaraş çadır kaldırma işlemleri artık sona eriyor. Çadır kaldırma işlemleri gördüğünüz gibi bugün doğru yaklaşıldı. Şimdi birazdan girip zemini kontrol edeceğiz. Bakalım zemin ne kadar çok hasar almış. Zeminde çok ciddi problemler gözükmüyor ama saha biraz engel. Tabii o kadar araç girdi. Batıpark futbol sahasının son durumu bu. Sanırım bir saate kadar bu çadırlar tamamıyla saha temizlenir.
Ayakkabı al dedim. İkisini geçersin.